Beyin kanamalarının başlangıç belirtilerinden bir tanesi baş ağrılarıdır. Baş ağrısı eğer yeni başladıysa bu çok önemlidir. Ayrıca enseden başlayan ve başa her tarafına yayılan, göz kürelerinin çıkacakmış gibi bir hisse kapılan hastaların mutlak suretle doktora başvurmaları gerekmektedir. Bunun yanında baş ağrısıyla beraber bulantı kusmalar önemlidir. Bulantı kusma beyindeki basıncın arttığını gösterir. Gene yerleştiği yere göre görme bozuklukları, konuşma bozuklukları, hareket bozuklukları da ortaya çıkabilmektedir. Ayrıca beyin kanamalarının bir diğer sebebi de epilepsi nöbetleridir. Bu hastalarda kortikal bölgeye yerleşmiş kanamalarda çok sıklıkla rastladığımız bir olaydır. Daha ziyade arteriovenöz malformasyonların hemen hemen ilk belirtisi de diyebiliriz. Anevrizmalarda ise bir diğer belirti de pitozis denilen göz kapağının düşmesidir. Bu anevrizmanın sinire yapmış olduğu basının ortaya çıkan bir bulgusudur. Dolayısıyla böyle durumlarda hastaların derhal hastaneye müracaatları gerekli olacaktır.